Dejavu. Selam ben Umut. Ne haber? Keyifler nasıl? YouTube nasıl gidiyor? Nasılsınız? Eru, Hidra, Berkay Duman'ın faceapp parçasına bakıyoruz. Bakalım nasıl bir parça olmuş. Let's go. Videoyu beğenip yorum atmayı unutma. İstersen abone de olabilirsin. La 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 la.
You want smoke?
Manitam boktan gerek ona faceapp. Belki de kesse no face no case. <laughs> Gülüyorum şu haline bak so lame. Tavrım net, yok bir çare, bertaraf et. Ben de pornstar, sen Sümeyye. Wow, okey, tamam. Arabada gibi kaçar. İnce beli götü kocaman, kavradım belinden ister hep bir daha. Wow, ne işleriniz çok klişe.
Çok sakin Eru'ya göre. Umarım bir patlama noktası olur.
İlhamlandım bak sen şu işe. Dedikodu dibe var. Bomboş insanlar anca zarar. Götüne fileli giy, sikine çorap. Göz önünde olacaksın ya günden yarap. Oh. Zoruna mı gitti? Zoruna mı gitti kaltak?
Kıyak flow'lara akıyor. Bir de beat gerçekten Berkay Duman beat ya. Çok belli.
Ben hardcore severim, her alanda ağlattım onları tek. Veganım der ama yarrak yer. Benzer işler aktivist ve pornolar. Ben kafa siktim onlar sanat. Alıp veremediğin nedir ki tablodan? Aşk maşk yok hayır inanmıyorum. Kötü kaltaklara bırak travmalar. Serseriyim ben üzgünüm kaltak. Gerek yok ki benden korkmana. Manitam boktan gerek ona faceapp. Belki de kesse no face no case. <laughs> Gülüyorum şu haline bak so lame. Tavrım net, yok bir çare, bertaraf et. Ben de pornstar,
Bu beat de daha hızlı okunabilirmiş. Hidra'nın nasıl gireceğini merak ediyorum. Bence Hidra hızlı bir giriş yapacak. Hani Eru'ya ayak uydurur ama kendi tarzını da yapmadan bırakmaz diye düşünüyorum.
sen Sümeyye. Wow.
Yansıdı farlar, bagajda kalmalı mallar. Mal, araşanlar muhbir.
Ya ben bu adamı biliyorum ya.
Kalk, afacan laf adamlar. Aa, tabakta kaldı kafan, kaldır onu utanmaz. Ları darlar, stilim modelim rap Türk barbar. Hayalini bir gecede harcar. Nifleri yeni gözdesi para biblo. Ölür aşkımdan Gloria Trillo. Kalbi Florya'daki armadillo o hydro hydro. Durmam, yorulmam, düşünmüş, uyurken uyumaz. Komşular, gürültü yüzünden kıstas, fitiller çıkılmaz içinden. Kırılmaz geçitlerinden ışınlanıp geçeceğim. Geç dedi geç Morty, gir kara deliğin içine gez Morty. Karıları tanı paraları ez Morty. Ama unutma ki azınlığı lez Morty. Gece kulüpleri leş Morty. Bir gecede düşen kız sayısı 5 Morty. Komik olan seni sevmiyorlar pek Morty. Bütün maceranın tek sebebi rap Morty.
Manitam boktan gerek ona faceapp. Belki de kesse no face no case. <laughs> Gülüyorum şu haline bak so lame. Tavrım net, yok bir çare, bertaraf et.
Bitti mi lan parça? Bitmemiş.
Ben de pornstar,
Bir scratch mi geliyor bak, beat de yükseliyor.
sen Sümeyye. Wow.
Hadi.
Haline bak oley.
Daha çok beat üzerinden gitmiş parça. Üf. Beat de çok iyi olmuş ama ya. Okey. Parça. Güzel. Ama böyle beat'in böyle üstünde kaldığı bir parça olmuş. Nasıl diyeyim? Hani Hidra bir şov yapmamış. Eru da çok bir şov yapmamış. Ben Eru'dan kesin böyle bir gırtlak şov beklerdim gerçekten. Hidra'dan böyle daha flow aksın beklerdim. Ama resmen Berkay Duman'a yer vermişler böyle. Kıyak. O zaman YouTube kendine dikkat ediyorsun. Yorumlarını ve beğenilerini unutmuyorsun. İstersen yayınlara da gelebilirsin. Şu anda yayındayız zaten. Kendine dikkat ediyorsun. Peace.